Şimdi size nasıl abone botu basacağınızı göstereceğim. İlk önce abonemize bakıyoruz. Benimki 87. Şimdi çıkıyorsunuz YouTube'dan, gidiyorsunuz Google'a abone hilesi yaz, YouTube abone hilesi yazıyorsunuz. Ben denedim, oluyor. Instavm.com'a geliyorsunuz. Şimdi kanal linkinizi panoya kopyalamanız gerekiyor. Ama ilk önce ben yeni linki tamam kopyalayıp geldim. Basıyorsunuz. Çat. Şimdi maksimum 25 oluyor. 25 yazdınız. Tıklıyorsunuz şuna. Ve bitti. Bekleyin sadece. Uygulamayı kapatmayın.